Arkadaşlar merhaba. Videoya hoş geldiniz. GTA Liberty Stories'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Jamirez miydi bu lavuğun yanına gitmiştik. Benim garajlarım niye açılmıyor lan bu arada ha? En son şu J'nin görevine gittik. Lavuk pezevenkmiş. Paraları topladık orospularından. Videonun gelişe baksana yalnız ne kadar terbiyeli ya. Neyse. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu J'ye bir daha bir uğrayalım bakalım neymiş derdi. O arada suyumu da içeyim şöyle. Oh. Dikkat, annenin kiralık katili seni gördü. Oğlum bunlar hala benim peşimde mi amına koyayım? Vay orospu çocukları ya. Demek ki oyun sonuna kadar bizim peşimizi bırakmayacak. Onu anladık. Neyse. Geldim lan pezevenk. Şöyle gireyim. Selamünaleyküm. 60 saniyede dön. Don.
Thank God you're here, Tony. I just had a tip-off that the cops are gonna raid us.
Geldim.
So, you got a license.
Not for some of the shit that goes on here. Salvatore is here, paying my girls a special visit, you know? We gotta get him out of here before the cops arrive. Meet him out front.
Never a dull moment.
Yüksek ihtimalle kızlarını kaçıracağız onun.
Look out, man.
Lan benim peşimde niye polis var amına?
Get me the hell out of here.
Arabayı iyi sürüyorum. Dedikten sonra ben. Dur kanka şu paint spray hemen bir girelim serisinden. Tamam.
Hey, Mama says I got an Oedipus complex.
Güzel. Şimdi bu kadar mıydı görev? Ben onu anlamadım.
Tony, who's the cops?
Ondan... Ay sokayım ya.
I ain't taking these idiots home with me.
Geri zekalı. Bekle. Bir daha boyatacağız arabayı. Hep de aynı renge boyuyoruz. Ne geri zekalı bir oyun ya. Bir de önünden geliyorum. Yani yapmayın beyler bunu. Hı, gidelim şimdi. Ama sen çok kayıyorsun ya. İstediğin gibi bir araba değilsin yani. Toparlaman lazım.
Oyuna zaten biz burada başlamadık mı ya? Biz seni niye Salvatore'ye geri götürüyoruz? Vincenzo ipnesinden istifa etti. Geldim. Hı. Geldim.
You did well today, son. I like your style. I always have.
Thank you, Mr. Leone.
You know, I think Vincenzo has taken up too much of your time. I could use a good fellow like you. Give me a call sometime. Uncle Sal will take care of you.
İyi, sonunda değerimizi anlayan biri ya. Ama Salvatore şu an senin görevlerine başlamayacağım. Ben J'nin görevlerini bitireyim. Oh be, mikro hafif makine gelmiş. Ne çok sevindim değil mi? <laughs> Amına koyayım. Biz C'ye geri gidelim. Üh. J'nin görevlerini bitirelim. Oradan Salvatore'ye uğrarız. Geleceğim bakalım. Şimdi bu sefer bana ne ipne gibi bir iş vereceksin.
Hey, Mama says I got an Oedipus complex.
Selamünaleyküm. Bugün konsol oyunun yayınını izledim. GTA 5 videosu yayını. Abi bence bu adam bilerek bu kadar kötü oynuyor ya. Yoksa ihtimali yok yani.
Hey, Tony.
Uçucu bir durum.
I can't come out right now. I'm busy, you know?
Ya siktir git, ne meşgulsün?
Why? What's going on in there? And what the hell is that smell?
Look, Tony, we're catering to some real specialists today. Their stuff is internet gold dust. What you should be concerning yourself with is that Leone Gaming House up in St. Mark's. The Sindacos are going nuts about it. I heard they're gonna blow the place off the map.
Allah Allah. Gidelim kanka. Kumarhaneyi kontrol et. Edelim. Silahım var, güzel. Bir de zırh almam lazım.
You're slacking. I'm macking.
Oğlum bu lavuk şeye benzettim lan. GTA 3'te görevlerden kaldırılan vardı ya 11 Eylül olaylarından dolayı. O lavuğa benzettim. Adı aklıma gelmedi şimdi. Kumarhane burada mı kanka? Allah Allah, harbiden de buradaymış. Evet.
Tony? It's JD. Look, I just heard there's a bunch of Sindacco goons coming your way, and they're packing big time. Watch yourself.
Thanks, JD. Appreciate it.
Vay amına koyayım. Kiralık katiller geliyor ya.
I'm not a
Isn't America great?
Hey, relax. Try some grip.
Şimdi ben buraya saklansam.
I'm late here.
Gelin artık lan.
Are you insane? Your first meal's free.
Onlar bana gelmeyecek mi? Ben mi onlara gireceğim?
It's good I don't have anywhere to be.
Ha, onlar geliyor, tamam. Gel lan. Uf, AK'm varmış oğlum benim. Gel gel. Bana kodumun ipnesi seni. Lan bir daha patlayacaktı değil mi? O tabancayı ben bir alayım.
Move it! Sometimes I just wish that was me.
Gel gel. Gelin. Elimde AK var oğlum. Kaçma ihtimaliniz sıfır, gel. Nereye gidiyorsun gerizekalı? Buradayım ben. Bu kadar dingil olmayın ya. Gel gel. Gerizekalı oradan dolanıp geliyor. Ha. Patladınız mı ya? O makonu alırım. O makonu alırım kanka. Gelin bakayım. AK'nin iyi olması iyi oldu. Neyle geliyorsunuz oğlum bana ya? Direkt patlat. Kökünden kurtul ya. Onunla mı uğraşacağım? Sindika bir kanal büyük bomba yerleştirmiş. Kumarhaneyi tek seferde yok edecekler. Yok anasının şeyi yani.
We get a move on, please?
Her şeyden önce şu silahları alayım.
I've done worse.
Bunlara para veriyoruz oğlum. Şimdi babacım. Benim bu adamı direkt kafadan vurmam lazım.
What are you picking on me for? I gotta get to my sports
Az siktir, vuramadım beyler. <laughs> Kötü oldu. Beylerin yo. Adamı böyle sikerler. Hadi görüşürüz. Bunlara ne biçim korumaysa sabahtan beri ben temizledim ortalığı ya. Kanka şey yapsana, insene ya.
You want me to valet this for you?
Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol. Bu yardımların hiçbir zaman unutulmayacak. Hemen J'nin geri yeni görevine giderim. Geliyorum.
I don't
Selamun aleyküm. Oyuncak bebekleri havaya uçurmak.
I don't have that one, Dan.
So, Tony, the Sindacco's got this place, the Doll's House.
Hı hı.
It's a casino and bordello in one.
Güzel.
Relax.
Classy, so you might lose at the tables, but you can bank on the ass.
<laughs> Yeah, well, the place is key to the setup over here. If you were to put it out of business, you know, blow it up or something. I'm telling you, we'll be golden with Salvatore.
RC helikopter mi kullanacağız gene ya? Ha iyi tamam. Ben sevmiyorum. Bıktım yani o RC helikopter muhabbetlerinden. Şu oyunda olmasın bari diyecektim. Güzel. Dur kanka ben bir kendimi döndüreyim. Sen sonra yoluna gidersin. Güzel. Bomba taktırıp patlatacağız. Okey.
Come on, don't brag.
Geliyorum. Yalnız Vice City'nin motor sesi. Özlemişim ya. Kanka ne yaptığını sen bile bilmiyorsun. Ne yaptığını sen bile bilmiyorsun bak. O kadar gerizekalı dangalak bir adamsın yani ya. Buraya yeni araba mı geldi?
Whoa, how tricky.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Stop it, you bully!
Üf. Heh. Selamünaleyküm. Şimdi dikkatli kullan diyor. Drive carefully now. Bomba... Öldüm amına koyayım. <laughs> Ben onu fark etmedim beyler. Aracı The Doll's House'taki dikkatli sür, araç çok hasar alırsa patlar. Tamam kanka. Bunu <laughs> şimdi söylediğin iyi oldu. Az önce duvara lap diye geçirdim. Dur. Geliyorum.
Medication is really strong.
Bu görevi hatırlar gibiyim sanki ya.
Who is that?
Üf. Hadi görüşürüz. GG. O yıkılma animasyonları falan güzel. Güzel yapmışlar. Ben oradaki molotof alabilir miyim? Burada ne var? Oo, Easter egg. Güzel. Oğlum o ne lan? Duman sis çöktü ha. Güzel. Evet. J'nin görevlerini bitirdik aganigalar. Bir ammunition uğrayıp zırh. Ne oluyor lan? Benimle uğraşmayın kanka. Başınıza belayı siz alırsınız. Ben değil.
I got all your home defense needs.
Şimdi selamun aleyküm. Babacım. Yoksa almayayım. Ben şeyin vardır diye düşündüm. Bana takmış durumlar ya. Şunu alayım şuradan. Güzel. Buradan Salvatore'ye gidelim be. Ama bana bir araba lazım. Şunu alabilir miyim sana zahmet? Teşekkür ettim. Geliyorum Salvatore kanki. Demek ki beğenmişim beni, yanında istiyorsun. Biz de bir uğrayalım sana bakalım, ne diyeceksin, ne yapacaksın.
Geldim. Oba. Selamun aleyküm. Merhaba dayıcım. Teklif. Order diyorsun ha. Gözlere bak masmavi maşallah atam gibi sadece gözleri ama.
Hey, boss, you okay?
Do I look okay?
Ne oldu?
No.
Then what are you, a fucking moron? You're always saying the obvious. I can't believe I'm surrounded by people like you.
Sorry.
Listen, I'm sorry. Tony, you're one of my most trusted allies. After what you did, you're like a son to me. Better than my son. Better than any son.
Öyle mi diyor?
Your mother is a lucky woman.
So I hear.
Anthony, it's over for guys like us. We're dinosaurs, or dodos, or dildos, or something. <laughs> I tell you, even in my own family, I feel like Jesus, surrounded by 12 Judases. I mean, listen to this. I got a union boss, abroad no less, that I need to do me a favor, and she asked me for money?
Hı hı.
All I wanted was 24-hour access to the docks while the strike was going on. Strikes that I helped organize so my boys could offload some drugs. And now I get this horse shit? I mean, these are people that I personally fought for, people I've killed for, honest people. And this is how they repay me?
It's insulting.
It's a disgrace.
Vay be.
We're finished. Men of honor like you and me. Listen, Tony, I want you to take something to her.
Ne gibi?
You're gonna take this crap off a broad?
For now, what choice do I have? Look, go down there, pay her off, and tell her I'd like to have a word with her. Go.
Peki. Sen ne dersen o. Motorla gidelim oraya ya. Bir değişiklik olsun. Şu siyah motoru ver bana. Vay PCC 600'üm ya. Babadır bizim için. Sesi bile aynı be. Maşallah var. Vallahi sesi bile aynı. Özlemişim ya. Eski oyunlar güzel ya. Sarıyor beyler. Ananı sikeyim. Sikeyim böyle oyunu ya. <laughs> Uzaklaş ya. Ha. Ne oluyor burada?
Salvatore wants to talk.
I'm not playing Salvatore's game. Thanks for the donation, kid. See you around.
Nasıl yani?
Allah seni kahretmesin.
Think I'm afraid to use this?
Amına koduklarım sizi. Beni kovalayacağınıza.
Who you gonna tell?
Sikikler. Ne oluyor oğlum burada?
Hey, Strikebreaker!
Fascia Bruta!
Oğlum molotof atıyorlar lan. Aa! Harbiden A yani.
There he is! Stop breaking my balls!
Oğlum benim kaçışı kes.
There he is!
Ha siktir. Sonsuza dek böyle mi kaçacağım oğlum? Allah kahretmesin. Oh. Peşimi bırak amına koydum.
Jeez, what am I man?
Oğlum ne kaçtım lan? Molotov çok canımı götürdü. Ölsem üzülürdüm çünkü üstümde zibilyon tane silah var. Vallahi çok üzülürdüm ölsem. Salvatore'nin bir tane daha görevine gidelim ama canım ananı sikip sıkmayın, canım çok az. Ya Salvatore'ye Emination'a zırh gelmesi lazım beyler ya. Al amına koyayım, gene vurduk ya. Ih. Oy iyi yırttım ha. Vallahi görmedim orayı. Geldim. Senin vereceğin görevi sikeyim. Fahişe seçimi. Ya bu nasıl bir görev kanka? Gözündeki bölge.
Is this one of your new doggies, Sal?
Mr. Leone.
Tony, come sta? I'm glad you showed up. I want you to do something for me. If I can't get that bitch of a union boss on my side, I can sure as shit get her guys to play along. You got me?
Kapış kapış da ne istiyorsun gene benden? Bak süreli. 6 tane fahişe al. Onları Portland rıhtımındaki grev attı var. Ne attı var. Okey. Hallederiz ya kanka. 2 tur atsak. Zaten arabaya 3 kız geliyor. Hallederiz, problem değil. Sıkma canını ya. Sıkma sana güzel canını. Hemen hallediyorum.
I wish I was driving a You're the best. Don't stop. Oh yeah, Daddy.
Get your own girl, butthead.
Come on, let's go.
Ondan önce ben şu bir canımı yenileyebilir miyim? Her an ne olur ne olmaz diye. Kanka senin işi de yarıda böldük ama yapacak bir şey yok. Yani emir büyük. Burada ne var?
I wish I had a nail file.
Ne diyorsun sen ya? Alırım Tech 9'ı, hızlı sıkar.
I don't care what other people think.
Hızlı sıkar. Gel.
Use you.
Bizim kız nerede? Orada kaldı değil mi? Bu kadar da geri zekalı işte. Dur kanka. Şuradan bir çıkalım Allah'ın izniyle. Selamun aleyküm bacı kardeş. Gel. Bir serisinden.
So, where's the party, sugar?
Birazdan götüreceğim. Bu kadar meraklı olmayın. Bu kadar da bilmeyin hayatı. Anı yaşayın, anı. Götüreceğim. Hemen bin sağ arkaya. Tamam.
Are you all alone, sweetie?
Aradan şöyle. Ama onun sekmesiyle dümdüz olurum diye düşünmüştüm. Bu hayatta her istediğiniz olmuyor beyler. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Ne grev yaptınız be.
Have fun, guys. Compliments of Salvatore Leone.
Şuradan da karı kız alalım. Acuk. Gel bakayım. Güzel.
Hey, good looking. You want to have some fun?
Ben değil, başkalarıyla eğleneceksiniz.
Honey, you and me are gonna party.
Siz T yukarılardasınız. Ben şuradaki kızı alıp geleyim.
Thanks a lot, buddy.
Burası polis karakolu muydu? Yok. Ha, burasıydı, evet. Gel kankacım. Heh. Tamam. Oh.
Hey, baby, looking for a good time?
Üf. Çarpmasam ne güzel bir oyuncuyum var ya. Oldu mu? Bu kadar mıydı? İyi, güzel. Benim de işime gelir yani. Bölümü de burada bitiririz ufaktan. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Telefon görevi hiç yapasım yok. Hiç yapasım yok yani. Hatta olmadı bir görev daha mı? Hadi bir görev daha çakalım ya Salvatore'den. Bir tane daha çakalım. Ondan sonra bitiririz diye. Kısa bir görevdi çünkü. Bir tane daha çakıp öyle gidelim. Hop.
Geldim. Salvatore dayı geliyorum. Korkutanlar. Ne kadar güzel bir manzara. Değil mi? Ah be dayım.
Tony, how are you, my boy? You look a little thin. Isn't your mama feeding you right?
Oh, I'm good, Mr. Leone.
Listen, these union guys, they're getting me pissed. It looks like some of them are starting to see things my way, but we just need to turn up the heat on some of the less than receptive union big shots. You know what I'm talking about?
Anlıyorum anlıyorum. Sen hiç sıkıntı yapma. Sendika kodamanların durumu anladıklarına emin ol. Tamam, hemen halledelim. Sen gönlünü rahat tutsana Salvatore'cim ya. Böyle şeyler üzmesin seni. Ben gider gözükürüm onlara hemen.
You trying to kill an old lady?
Lan üst köprüde miydin?
I ride for my rent, no doubt. All my Diablo dogs
Galiba kafası koptu.
I see you
Ha. Anladım. İyi, beni uyardığın iyi oldu. Bak hepsini öldürme diyor. Ben gidip hepsini öldürecektim.
Look out!
Uyarıyı yaptığın için teşekkür ettim. Sen çok iyi bir insansın. Ne yapayım şimdi, bu lastiğini falan patlatayım kanka mesela.
I only had 2 more payments on that car. Son of a bitch!
Oğlum siz bana niye sıkıyorsunuz? Siz kiralık katillersiniz değil mi?
Northeast Chinatown.
İpneler size. Memurum, memurum, memurum. Memurum. Beni yakalama.
Respond to 1069 Northeast Chinatown.
Oh. Gene ucuz yırttık he. Vallahi bak ucuz yırttık. Yakalayacak deyip az kalsın. Şimdi atlatırız o polisi zaten.
Suspect left in a green van.
Ama öyle lap diye dönersen löp diye de içine alırsın kanka. Ona yapacak bir şey yok. Kanka öldürmem öldürme diye diğerleri de öldürmemiz gerekiyor herhalde. Baksana kimse uyaramıyorum. Burada da easter egg varmış bu arada. Bir dahakine yolumuz düşerse alacağız. Şimdi oraya dönemedim onun için. Ne yapayım mesela kanka buna?
You ain't messing around here.
1011 in South Trenton.
Etrafta polis yok değil mi? Beni göte getirmesin.
I'm just trying to work here, honey.
Suspect in a green van.
Got a 1011 in Northwest Atlantic Keys.
Bitti mi? Gayet güzel. Gayet güzel. Bu görevi de bitirdik. İntikamın meleği kıyafeti de artık şeyimizdeymiş, evimizdeymiş. Ona da bakarız gitmişken. Evet, yavaştan da videoyu bitirelim. Eve gidip kaydedelim oyunumuzu. Zaten devam ederiz. Bir iki günde bir video atmaya çalışıyorum. <clears throat> Su sesi geliyor mu acaba mikrofona? Geliyorsa böyle resmen yani şelaleden farksız su içiyorum ya. Bu arabaya da atalım arabamıza. Kuruma mıydı bu? Kuruma ise kuruma iyidir ya. Ya sıkmayın artık, yeter be kardeşim ya. Ölmüyorsun, öldüğünüzü de anlamıyorsunuz. Ha. Oo, şunu da koyalım. Güzel. Şu kıyafete de bakıp videoyu bitirelim. Canımız bir yani. Nerede kıyafet? Bu değil. Bu da değil. İntikam meleği. Kötüymüş. Ben takım elbise giyeceğim yine. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.